Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sağlıklı ve sağlıksız yiyecekler hakkında konuşacağız. Sağlıklı bir yaşam için vücudumuzun ihtiyacı olan besinler vardır. Bunlar sebze, meyve, et ve süt ürünleridir. Evet çocuklar, şimdi de sizlerle sağlıksız besinler hakkında konuşalım. Vücudumuza aldığımız gıdalar hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımızı etkiler. Sağlıksız bir beslenme tuz ve şeker bakımından fazlaca miktarda yiyecek ve içecek gibi şeyleri içermektedir. Evet çocuklar, şimdi de sizlerle arkamda gördüğünüz flash kartlarla sağlıklı ve sağlıksız yiyecekleri pekiştireceğiz. Çilek e, mevsiminde yendiği zaman çok sağlıklı bir meyvedir. Havuç çok yararlıdır. Yumurta çok sağlıklı bir protein kaynağıdır. Balık, balık çok yararlıdır. Çikolata sizce yararlı mıdır? Hayır, tabii ki değil, zararlıdır. Meyve suyu çocuklar e, hazır paket olduğu için sağlıksızdır. Ama evde annelerimizin yaptığı meyve suları, mesela örnek veriyorum portakal, nar, ananas, elma, armut gibi meyvelerimizin suları evde annelerimiz yaptığı için çok sağlıklıdır. Evet çocuklar, bu besin kaynaklarından artı tabii ki vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey sudur. Günlük vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadar su tüketmeliyiz ve sağlıklı yaşamalıyız. Evet, siz de evde sağlıklı ve sağlıksız yiyecekleri tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.